Merhaba arkadaşlar. Ben bugün 26 Mayıs için mezuniyetim için bir tane elbise sipariş etmiştim. Bakalım göründüğü gibi mi? Şöyle makasımızı alacağız. İnşallah eksi yırtılmaz. İnşallah doğru bir şeydir. Çok heyecanlıyım ya. Çünkü görselde inanılmaz güzel gözüküyor. Peki ya ben bunu neden yırtarak açmıyorum ki ya? Neyse saklayacak mıyım? Ya makas getirmiştim. Böyle güzelce açıyoruz. Yine bir tane katman. Ve bağ. Altları çıkarıyoruz. Şöyle gözüküyor. Bakalım gerçekten de böyle mi? Yani bunu yırtarak açmama gerek yok sanırım.
Hı hı.
Ama açılmıyor.
Yapışkanlı yerinden açılmıyor mu?
Yapışkanlı yeri var mı?
Dur bakalım. Ha, yok değilmiş. Şuradan aç. Şuradan şuradan tatlım. Şuradan keserek. Şuradan.
Çok oldu. Yok. Yo bu ne ya? Hep katman çıkıyor. Yok sanki bizi dünya katmanları işliyoruz. Çıkar elbise. Bak. Aa. Burada da tabii ki bir katman var. Vay be. Kocaman. Neden bu kadar büyük bir paket olduğunu anladım.
Hayır, onu yırtma. Neyse artık. Çıkar.
Yok. Nereden aldığımızı söyleyelim mi?
Şöyle tut bakalım.
<laughs>
İnternetten sipariş verdim kızım.
Evet, internetten aldık. Şöyle. Arkası da şöyle.
Arkasını çevir. Dur bakalım. Şurada etiketi takılmış. Heh, şimdi tut bakalım ya. Hayır hayır, arkasını bir çevirip tutar mısın? Az kaldır yukarıya.
<laughs> Çok güzel.
Yani görseldeki kadar güzel, evet. İnşallah bedeni olur sana.
Bakın.
Çevir önünü.
Şurada.
Şu şeyi zaten saça takılıyor. Şunu şuradan alalım.
Çok güzel.
Evet.
Olmadı. Direkt şöyle.
Şu, o şekilde <laughs> olmaz ki.
Ne?
Güzel durmaz.
Neyse direkt şöyle giyiyor falan oluyor mu?
Giydirip çekeyim mi?
Anne tamam, sen videoyu durdur. Tamam, kapatma.
Tamam ama elbise yani ayakkabısı falan olmadan paylaşmasak mı halini?
Evet arkadaşlar, ben buna uygun
Giymekten vazgeçtik. Yani şu an giymekten vazgeçtik.
şu an giymekten vazgeçtik. Buna uygun ayakkabı vesaire aldıktan sonra bunu giyip paylaşacağım. Görüşürüz.